Günaydın.
Günaydın.
Gülümsemedin.
Efendim?
O peynir öyle kesilmez de demedin.
Kafam bozuk Rüzgar.
Ne oldu? Her şey yoluna girdi sanıyordum.
Her şey yoluna girdi. Girdi de. Pelin de iyi. Ama gerisi bildiğin gibi işte.
Bilmiyorum ki. Artık her şeyi yarım yamalak anlatıyorsun bana.
Ceyda benim yüzümden Pelin'e zarar verdi.
Senin yüzünden değil, sana aşık olduğu için.
Ne yani? Bu Pelin'e zarar verme hakkını ona veriyor mu? Deli mi bu kız ya? Kafayı yemiş resmen.
Deli değil. Canı yanıyor o kadar. İkisi farklı şeyler.
Rüzgar, bu konuda ona anlayış göstermek zorunda değilim. Hele ki bu durumda.
Tamam. Ama kendine anlayış göstermek zorundasın. Hadi tamam, vicdan yapma artık.
Söylemesi kolay tabii.
Sinan ne oldu sana?
Pelin, ben artık sana zarar ver...
Sinan, sakın.
Bir başına gelenlere baksana. Hepsi benim yüzümden. Ve bu yaşadıklarının hiçbirinin seninle alakası yok.
Sinan bana asıl ne zaman zarar verirsin biliyor musun? Benim için neyin iyi olduğuna karar verdiğin zaman. Mesela benden uzaklaşmak gibi.
Aklımdan geçmedi değil. Ama biliyorsun işte yapamıyorum.
Ben de. Hem yapamıyorum, hem yapmıyorum. Çünkü senden uzaklaşmak istemiyorum. Bin beteri gelsin başıma. Yani seni böyle göreceksem, duyacaksam, bütün dünya karşımda dursun.
Sen yeter ki bana güven, olur mu? Bu Ceyda'nın söylediklerini de kafana takma. Çok kötü bir şey yaşadın ve yorgunsun, üzgünsün, kafan karışık. Ama inan bana Ceyda cezasını çekecek. Ve bir daha söz veriyorum sana zarar veremeyecek. İnan bana.
Sinan sen benim yanımdayken ben hiçbir şeyden korkmuyorum ki zaten. Ama ne bileyim yani bu sadece yaşadıklarımdan değil, sanki başka bir şey var.
Yapma Pelin. Yeni bir Ceyda oyunu işte. Demek ki bu sefer böyle davranacak. Ama artık onun için çok geç. Pelin? Pelin iyi misin? Pelin?
Selam.
Selam.
İyi gibisin.
Pelin?
Boya lekesi. Kolay çıkmıyor tabii.
Efendim?
Aynı boya. Oraya gelen sendin ve o adamları da sen tuttun.
Ne ima etmeye çalışıyorsun cidden anlamıyorum şu an.
Sanırım ben anladım. Pelin sen ne dediğinin farkında mısın?
Ya Sinan niye öyle bakıyorsun bana? Aynı boya orada motorun üzerinde de vardı. Yani bu tesadüfse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi küçücük bir boya lekesi yüzünden seni benim kaçırdığımı mı iddia ediyorsun?
Evet. Aynen onu söylüyorum.
Nasıl böyle bir şey düşünebilirsin ya?
Bak tamam, tamam. Tamam, sakin olalım. Bakın, şu an en son yapmamız gereken şey bu. İstemeden de olsa birbirimizin kalbini kırmak.
Bak, bunu yaptıran Ceyda'ydı. Ve eninde sonunda bu ortaya çıkacak. Polis delilleri arıyor. Yakında çıkacak bu ortaya. Kimin yaptığı belli olacak. Ayrıca Rüzgar hep yanımızdaydı. Ben şahidim. Yetmiyor mu sana?
Sinan aynı boya diyorum, aynı boya diyorum. Niye şimdi?
Tamam, tamam bak. Hepimiz gerildik. Biraz sakin olalım ve oturalım. Bak sen bu boyayı gördün, başından kötü bir şey geçti ve onu hatırladın. Hepsi bu.
Asla. Ama asla toz kondurmuyorsun değil mi? İnanmıyorum ya. Şaka mı bu?
Pelin. Pelin, bu yaptığın doğru değil.
Sinan hayal meyal de olsa orada bir kadının olduğunu gördüm.
Evet, Ceyda'ydı o. Her an her türlü yalanı söyleyen, her şeyi yapmaktan çekinmeyen Ceyda. Bak onu iyi tanıyorsun. Birdenbire sana yapmadım dedi diye inandın mı yani ona?
Birden inanmadım Sinan, kafamda soru işaretleri vardı.
Rüzgardaki boya lekesini görünce her şey yerli yerine oturdu değil mi? Ya Başak'ta görseydin, ya da Simay'da, ya da Bülent'te görseydin böyle mi davranacaktın?
Ya sen? Rüzgarın dışında başka birinin üzerinde görseydim yine aynı şekilde mi tepki verecektin? Yani yine koşulsuz şartsız onu mu savunacaktın?
Yine aynı yere geldik. Rüzgar'ın bana farklı baktığını düşünüyorsun ve bunu kafandan atamıyorsun.
Evet atamıyorum. Çünkü ikna olmak istedikçe sürekli buna engel olacak bir şeyler oluyor.
Ne oluyor Pelin, ne oluyor?
Bu oluyor işte, bu oluyor. Az şey mi bu? Kaçırıldım Sinan ben, kaçırıldım. Ölümden döndüm. Ama işin içinde rüzgar olunca nedense önüne ardına bakmıyorsun. Ya lekenin nereden olduğunu bile sormuyorsun.
Çünkü onu tanıyorum. Onu çok iyi tanıyorum. Pelin, Rüzgar benim arkadaşım. Ve asla böyle bir şey yapacak biri değil. Bu çok çok büyük bir suçlama. Bak, başından kötü bir şey geçti. Ve çok yorgunsun ve üzgünsün. İnan bana sağlıklı düşünemiyorsun şu an.
Sağlıklı düşünemiyorum. Öyle mi? Ne güzel ya. Ama bak, neyse bir gelişme var. Yani en azından daha önce olduğu gibi paranoyaksın falan demedin.
Pelin, ben gerçekten şu an ne yapacağımı, sana ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Hiçbir şey deme. Hiçbir şey deme. Çünkü bitti.
Bitti mi?
Evet bitti. Hadi git. Git şimdi rüzgarına koş. Git teselli et onu. Üzülmüştür, kırılmıştır. Canım. Yazık.
Pelin!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.